Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün size çok lezzetli bir makarna tarifim var. Mantarlı ve kıymalı yapacağımız bu makarnanın oldukça güzel bir sosu var. Bol sebzeli, bol soslu şöyle nefis bir kıymalı mantarlı makarnamız olacak. Gerekli malzemeleri burada hazırladım. Öncelikle mantarlarımızı doğramakla başlıyoruz. Şöyle ikiye böldükten sonra şu şekilde, şu büyüklükte olacak şekilde tüm mantarları doğruyoruz. Yarım paket kültür mantarını bu şekilde doğradım. Yani yüz elli gram. Bunu bir kenara alıyorum. Diğer tüm malzemeleri de doğradıktan sonra pişirmeye başlayacağız. iki tane minik soğanımı ve iki üç diş sarımsağımı da doğruyorum. Küp küp minik minik olacak şekilde hepsini doğruyoruz. Tüm malzemelerimizi doğradıktan sonra artık mantarımızı pişirmekle başlıyoruz. İçerisine zeytinyağı ilave ediyorum. Siz dilerseniz sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir, iki, üç tahta kaşığı yağ ilave ettim. Mantarımızın içerisine yağımızı ilave ettikten sonra kavurmaya başlıyoruz. Makarnamız çok çabuk haşlandığı için önce sosu bir miktar pişirelim. Pişmeye yakın makarnamızı da haşlamak için ocağımıza alacağız. Mantarları üç dört dakika boyunca sürekli karıştırarak soteledim. Şimdi içerisine iki yüz gram kıymamı ilave ediyorum. Karıştırarak kıymamın da kavrulmasını sağlıyorum. Kıymaların rengi dönene kadar karıştırdım. Şimdi ağzını kapatıyorum. iki dakika kadar pişmesini sağlıyorum. Kıymalarımın bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi üzerine küçük küçük doğramış olduğumuz kapya ve yeşil biberlerimizi, soğan ve sarımsağımızı ilave ediyorum ve güzelce kavuruyorum. Makarnamızın sosu kenarda pişerken biz de artık makarnamızı haşlayabiliriz. Üzerine sıcak suyu ilave ediyorum. Bunun üzerine bir iki parmak geçecek kadar su ilave ettim. Yarım yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve haşlanmaya bırakıyorum. Yemeğimizin sosunu çok yüksek bir ateşte pişirmiyoruz. Ocağım orta ateşte. Sürekli sık sık karıştırıyoruz. Ağzını kapatıyorum şimdi ama sık sık karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Biber ve soğanlar da güzelce sotelendikten sonra yemeğimizin salçasını ilave edebiliriz. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum.
Bir dakika kadar salçanın kavrulmasını sağladık. Şimdi içerisine minik minik doğramış olduğumuz üç adet domatesimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Gerçekten mükemmel bir sos oldu. Misler gibi kokuyor. Baharatları da ilave ediyorum domatesin üzerine. Birer çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber, iki çay kaşığı nane, kuru nane. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımı da kısık ayara ayarlıyorum. Yemeğimizin sosu domatesi de attıktan sonra üç dört dakika boyunca ağzı kapalı bir şekilde pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Makarnamız da haşlandı. Kontrol edersiniz siz haşlanıp haşlanmadığını. Süre vermeyeceğim bunun için. E, makarnamı süzüyorum. Ocağımızın altını kapattıktan sonra maydanozlarımı ilave ediyorum. Maydanozların pişmesine gerek yok. Şöyle bir karıştırıyorum. Yemelere doyamayacağınız bir makarna sosu. Artık birleştirebiliriz. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu renkli makarnaları çocuklar da çok seviyor. Bu sosla birleşince zaten efsane bir şey oluyor. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten yani tadı o kadar güzel ki kıyma ve mantar makarnaya muhteşem bir lezzet katıyor. Siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.